Selam arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte iPhone'un ekran kilidini sıfırlayacağız. Bunun için mesela tamirciye falan gidenler oluyormuş. Ben çok şaşırıyorum. Gayet kolay işlemlerle bunu yapabilirsiniz. Yani hiç tamircilere falan gerek yok. Şimdi ekran şifresi dedik ama bununla illa şey düşünmeyin. Yani sayılarla olan şifreyi falan düşünmeyin. Mesela yüz kilidi, parmak izi okuyucu vesaire. Bu tarz kilitleri de çözebiliyorsunuz tabii ki. Şekil falan da oluşturuyorsunuz ya bazı yerlerde. Onların falan da çözülme yöntemleri var. Ben zaten kanalda hepsini gösteriyorum. Ben bugün sizlere iPhone'daki şifreyi çözmeyi göstereceğim. Mesela böyle aldınız, açmaya çalışıyorsunuz. Tipinizi bir türlü beğenmiyor. Benimkini beğendi, açıldı ama sizinkini beğenmiyorsa bu yöntemle sıfırlayabilirsiniz. Ya da sayıları unuttunuz, değil mi? Açamıyorsunuz ekranı veya oldu da hani herhangi bir şekilde açılmıyor diyelim. Kilit ekranında da kalmış olabilir. Yani kendisini belli bir süre sınırlıyor ya, hani kapatıyor ya diyelim. O ekranda da kalmış olabilir. Hepsini çözebiliyorsunuz. Şimdi arkadaşlar ben size link vereceğim. Linke tıkladığınız zaman şimdi gösterdiğim web sitesine gideceksiniz. Zaten daha önce de bu uygulamadan bahsetmiştim. PassFab'in iPhone Unlock isimli yazılımını kullanacağız. Bu yazılımın zaten kullanımı basit. Dediğim gibi daha önce de göstermiştim. Şimdi verdiğim web sitesine gidin. Ondan sonra zaten işlemleri beraber yapacağız. Evet arkadaşlar, web sitesine geldik. Şuradan ücretsiz indirmeyle indirmemize başlayalım. Şuradan isterseniz ne işe yarıyor? Birden çok fonksiyonu var çünkü. Onların hepsine buradan göz atabilirsiniz. Söylemiştim yani süreli bir kilide girebilir diye. Onların hepsini açabiliyorsunuz. M D M kilidini falan da açıyor. Onlar da gayet kullanışlı arkadaşlar. Şu ara yüzde yirmi indirim falan da var. Ben elimde indirim kodu olursa onu da paylaşırım. Biz şimdi indirmemizi yapalım. Yüklemeye geçelim. Buradan yükleme yerini ya da dili değiştirebilirsiniz. Türkçe desteği var. Yükle diyoruz. Bu yüklenirken de şundan bahsedeyim. Her videoda söylerim. Data aktarımına izin veren bir kablo kullanmanız gerekiyor. Kablonuz orijinalse hiç dert etmenize gerek yok. Sıkıntısız bu işlemi yaparsınız. Yükleme işlemi bitti. Şimdi çalıştıralım. Şimdi cihazımızı önce bir bağlayalım arkadaşlar. Şuradan ekran kilidini göstereyim ben size. Şöyle zaten saniye sınırına girdi. Daha doğrusu dakika sınırına girdi direkt olarak. Başla diyoruz. Sonraki diyoruz. Şimdi cihazımızı recovery moduna alacağız. Buradan cihazınıza göre hangi yöntemi kullanacağınızı size gösteriyor. Şuradan cihaz tipinizi seçeceksiniz. Buradan da modeli seçeceksiniz. Sonra şuradaki işlemleri aynen uyguluyorsunuz. Bakın altta Türkçe olarak yazıyor. Aynen bunları uyguluyorsunuz. Şimdi yapalım. Şimdi cihazımız recovery ekranına girdi gördüğünüz gibi. Burada da modelimiz çıktı. Versiyon çıktı. En son versiyonu direkt olarak gördü. Onu yükleyecek. Şimdi biz buradan hemen indirme işlemine başlayalım. İsterseniz indirme yerini falan değiştirebilirsiniz ama bunlara gerek yok şu an için. Şunu da söyleyeyim, internet bağlantınıza göre bu indirmenin süresi değişecektir. Aklınızda bulunsun. İndir diyelim. Şimdi bunun inmesini bekleyeceğiz arkadaşlar. Herhangi bir işlem yapmayacağız. Evet, indirme işlemimiz bitti arkadaşlar. Hemen şuradan başlatıyoruz. En uzun süren yer de orası zaten, indirme. O da internetiniz hızlıysa tabii ki daha hızlı olacaktır da bizim internetimiz kötü maalesef. Şimdi burada sizin yapacağınız bir şey yok. O tüm işlemleri yapacak. Ekran şifresini kaldıracak. Yüz şifreniz mi var, sayı şifreniz mi var artık neyse, kaldırdıktan sonra da kendi kurulumunuzu yapıp kendi şifrenizi belirleyeceksiniz. Zaten o adımları da göstereceğim.
Şimdi yazılımı doğruladı. Zaten ekranlardan da görüyorsunuz işlemlerin devam ettiğini. Şu anda ekran kilidini kaldırma kısmına geçti. Şu an dediğimiz gibi hiçbir şey yapmıyoruz. Sadece bekliyoruz. Şimdi arkadaşlar dikkat ettiyseniz telefonun ekranında bir bar var. Bu yazılımın buna yüklendiğini gösteriyor bize. Bu bar tabii ki ilerleyecek. Şundan da bahsedelim. Hani yazılım yükleniyor ya, tüm verilerini silinecek arkadaşlar. Yani fotoğraf, video vesaire varsa onlar silinecek, aklınızda bulunsun. Şimdi arkadaşlar işlemler devam ederken şurayı da kontrol edebilirsiniz. Bakın ekranda bir tane bar var. O barın ilerlemesi de bu işlemlerin düzgün gittiğini gösteriyor. Hani aklınızda bir soru işareti kalırsa oradan da check edersiniz. Şimdi bilgisayardaki işlemimiz tamamlandı. Zaten burada da görüyorsunuz bunu. Telefondaki kurulum da tamamlansın. Sonra telefonun ekranını falan da gösteririm size. Sonra da videomuzu kapatırız. Şimdi bunu artık tamamlandı diyerek kapatabiliriz. Ana ekranımızda bu kalsın. Ben şundan da bahsedeyim size. Söylemiştim ya birden çok fonksiyonu var diye. Onları da buradan kullanabiliyorsunuz. Apple kimliği yani Apple I D'yi buradan değiştirebiliyorsunuz. Yani kaldırabiliyorsunuz diyeyim daha doğrusu. Ekran süresi parolası var ya, onu kaldırabiliyorsunuz. M D M yani uzaktan yönetim parolası falan oluyor. Onu da buradan kaldırabiliyorsunuz. Şimdi cihazımız da açıldı. Kurulumumuzu yapalım. Dilimizi seçiyoruz. Ülke zaten seçili. Şimdi yeni parola ekranımız geldi. Yeni bir tane parola girelim. Ben size göstermek için öylesine bir parola giriyorum. Yine de kullan diyelim. Kolay olduğu için tabii ki uyarıyor bizi. Siz tabii ki böyle kolay parolalar girmeyin ama unutmayacağınız bir şey olsun yani. Tekrar tekrar da bunlarla uğraşılmaz. Buraya da Apple kimliğimizi girip açılışımızı yapıyoruz. Ben şimdi gireyim. Evet, kurulumu da yaptık. Şimdi kullanmaya başlayabiliriz. Söylediğim gibi cihazınız sıfırlanıyor ama ekran kilidimiz değişmiş oldu. Şimdi normal kilidimize girelim. Yani yeni bir kilit tanımlamıştık ya. O kilit kodumuzu da şu an kullanabiliyoruz. Herhangi bir problem yok. Yine yüz kilidiniz falan varsa onu da tekrar sıfırdan ayarlıyorsunuz arkadaşlar. Hepsi silinmiş oluyor. Evet arkadaşlar, işlemler bu kadar kolaydı. Daha önce de zaten bazı videolarda bahsetmiştim. Bugün de bir üzerinden geçmiş olduk. Benim anlatacaklarım bu kadardı. Bir sorunuz varsa aşağıya yorumlara yazarsınız. İster bu konuyla ilgili, isterseniz de farklı bir konuda sorularınızı yazabilirsiniz. Kendinize dikkat edin. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.